Azerbaycan'da biz var olduk, biz varız. Bu sabah İlham Aliyev kardeşimle görüştük. Şu andaki gelişmeleri bizzat kendisinden dinledim. Elhamdülillah. Ve olumlu gelişmeleri kendisinden dinleyince de ayrıca mutlu oldum. Zafere inşallah yaklaşıyoruz. Rabbim yar yardımcıları olsun. Ve otuz yıl işgal altındaki topraklarından ayrı kaldılar. Ama şimdi inşallah işgal altındaki topraklarına yeniden kavuşuyorlar. Kardeşlerim, şöyle bir çevremize AK Parti'yi ve Tayyip Erdoğan'ı sevenler niye seviyor?